Değerli izleyenler, şimdi sektörün görüşünü alacağız. İçerideki hazırlıkları ve yansımalarını da konuşacağız. Taşıt Araçları Tedarik Sanayicileri Derneği Başkanı Albert Saydam bize eşlik ediyor. Sayın Saydam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Şafak Hanım.
Şimdi özellikle son noktadan başlayalım istedim. Çünkü küresel çip krizi otomotivden teknolojiye pek çok sektörde üretim hatlarını durdurdu. Krizi aşmak için hükümetler de çip üreticileri de devreye girdi. Şimdi özellikle Amerika'dan gelen o adımı da az önce izleyicilerimizle paylaştık. Ancak krizin çok da kısa sürede aşılması beklenmiyor. Peki nasıl bir etkisi olur? Bu bizim özellikle içeride ilk yarıya nasıl yansır?
Şafak Hanım, öncelikle tabii dünya liderlerinin bir problem etrafında bir araya gelmesi sahiden de geleceğe bakmamız için hepimize ümit veriyor herhalde. Ümit ederim ki en kısa zamanda bu liderler Covid'le mücadele konusunda da bir araya gelip aynı masada oturup küresel bir çözüm geliştirebilirler. Sadece çip için veya çeşitli araçların üretimi için bir araya gelmezler. Çip konusuna gelirken esasında bugüne geldiğimizde sadece çip değil, son bir ayda muhtelif tedarikte yaşanan sorunlar var. Ve gözüküyor ki bu bir şekilde devam edecek. İsim değiştirerek veya boyut değiştirerek. Çip krizine geldiğimizde çip krizini çözmek için sahiden de bir masaya oturmak lazım. Çünkü kısa vadede bir kapasite arttırımı mümkün değil. Bununla ilgili zaten Avrupa'daki yani sanayi konusundaki önde giden ülkelerin lideri mesela bir açıklama yapmıştı. Gerekirse biz üretiriz diye. Bir gün sonra önüne rapor gelince bu beyanatından vazgeçmek zorunda kaldı. Çünkü 27 milyar euroluk bir yatırım gerekiyordu ve 3 sene içinde ancak hayata geçirebilecekti. Sonuçta bu problem, yani bizim de otomotivde esasında sadece otomotivde değil her sektörde herhalde son 5 senede çeşitli krizlerle baş etmek zorunda kaldık. Bununla da baş edeceğiz diye tahmin ediyorum.
Peki özellikle şimdi sizlerin yani TAYSAD'ın da bir raporu var. O rapordan da yola çıkalım aslında. Hem çip sorunu, bunun yanında 2021'in gündemi dediğimizde hem tedarik zincirinde yüksek ham madde, yarı mamul ve girdi fiyatları önemli konu başlıkları arasında. Şimdi ilk çeyreği geride bıraktık. Belki o tabloyu değerlendirebiliriz ve bunların ne kadar aşıldı ya da aşılabildi mi? Aşılması için neler yapılması gerekiyor Sayın Saydam?
Şimdi öncelikle sizin vasıtanızla ben bir iki tane teşekkür etmek istiyorum. Biliyorsunuz 1 Nisan'da 13 ay yapamadığımız genel kurulumuzu yapılarak başkan seçildim. 2 senelik yönetim kurulumuza beraber 2 sene için. Esasında TAYSAD'ın genel kurulları bir şenlik havasında geçer. O senede Bazı başarılarla öne çıkan üyelerimizi ödüllendiririz. Bunu ne yazık ki sessiz yapmak zorunda kaldık. Malum Covid önlemleri nedeniyle. Ve sizin vasıtanızla da konferans salonunu açan Gebze Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muhammed Hasan Aslan'a tekrar teşekkür etmek istiyorum. Sonunda genel kurulumuzu yaptık. Stratejimizi ortaya koyduk ve bu strateji neticesinde çalışmalarımıza başladık. Stratejimizin 4 tane sac ayağı var. Bunlar yeni teknolojiler, ihracat artışı, rekabetçi tedarik sanayi ve güçlü dernek. Şimdi rekabetçi tedarik sanayi dediğiniz zaman sadece maliyet değil, en verimli şekilde ve mümkün olduğunca stabil bir üretim yapmak. Şu anda ise zaten son bir ayda baktığımızda birbirinden farklı küresel problemlerle baş etmek zorunda kaldık. Emtia fiyatlarının tamamen baz endekslerden farklı olarak artması, ki buna spekülatif diyebilirim, fırsatçılık neticesinde artan fiyatlar var. Bir konteyner krizi oldu. Herhangi bir emtiayı parasını bile ödeseniz getiremediğimiz günler oldu. Bir de üstüne üstlük biliyorsunuz Süveyş kanalı tıkandı. Orada bile bir spekülasyon oldu. Biliyorsunuz ilk başta 15 gün dendi, sonra bir ay dendi, sonra da 5 günde problem çözüldü. Ama 5 günde yükselen fiyatlar bugün gerilemedi. Sonuç olarak bizim bunu sektör olarak üzerine gitmemiz lazım. Gerekli önlemleri almamız lazım. Demin bahsettim, stratejilerimizden bahsetmiştim. Bir de sloganımız var. TAYSAD'da son 20 senede gelen yönetimler hep faaliyetlerini belli bir sloganla özetlemeye çalışıyor. Geçtiğimiz dönemde bu dünyada ilk 10'a girmekti. Ki şu anki durumumuz 14.lük. Emin adımlarla, yavaş ama emin adımlarla 10'unculuğa doğru ilerliyoruz. Bizim yeni yönetimimizin sloganı ise akıllı, çevreci ve sürdürülebilir çözümler üretmek. Şimdi bu akıllı kelimesi genellikle günlük hayatımızda iki şekilde var. Biri kullandığımız akıllı aletler. Fabrikalar olarak baktığımızda ise akıllı işletmeler. Hatta biliyorsunuz karanlık işletmelerden bahsediliyor. İşçi olmayan, kendi kendini yönetebilen işletmeler veya tesisler. Biz buna bir üçüncü de ekliyoruz ki biraz da tedarik zincirindeki sorunlara yaklaşımımızı açıklamak için yöneticilerin de akıllı olması gerekiyor. Ve daha evvelden hiç kullanmadıkları yöntemleri hayatlarına, gündemlerine almaları gerekiyor veya yönetim ajandalarına alması gerekiyor.
Peki bu arada öncelikle hayırlı olsun diyelim hem size hem yeni yönetime.
Teşekkürler.
Dileriz istediklerinizi hayata geçirebileceğiniz, sektöre ve Türkiye ekonomisine katkı sağlayabileceğiniz bir dönem olur efendim. Peki burada şimdi az önce bahsettiniz, özellikle birçok farklı aslında farklı gündem başlıklarını sektöre yansımasını takip ettik. Sadece metal ve plastik olmak üzere bakır, alüminyum, PVC gibi fiyat artışlarını sektörün herhalde değil mi en büyük problemleri arasında yer alıyor. Peki bu problemler şu anda üretimi etkileyebilecek problemler mi? Yani bir etki yaratmaya başladı mı? Yoksa absorbe edilebilir mi?
Hayır, absorbe edilemez. En azından uzun sürede absorbe edilecek bir durum yok. Şu anda biliyorsunuz bugün de OSD rakamları açıklandı. İlk 3 ayda Türkiye bu konuda satışlar konusunda ve üretim konusunda pozitif ayrıştı. Bu Türk, yani bu halkımızın başarısıdır. Her şeye rağmen ekonomiyi ayakta tutmak için emekçilerimiz çalıştı. Halkımız da yani sektöre ve pazara güvenerek araçları satın aldı. Bunun ama bir de kurların artışı, emtialardaki artış dolayısıyla maliyetlerin en azından taşınabilecek limitleri geçmiş durumda. Bir problem daha var. Tedarik zincirindeki sorunlardan dolayı ne yazık ki verimli bir şekilde sürekli üretim yapılamıyor. Bu da tabii ki maliyetleri, üretim maliyetlerini hem tedarik sanayinde hem de ana sanayide arttırmakta.
Peki Sayın Saydam, çok yakından efendim takip ediyor olacağız sektörü ve gelen son verileri sizlerle değerlendirmeye de devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, yorumlarınız için efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi haftalar.
Çok teşekkürler. Bizler de sizlere iyi bir hafta diliyoruz. Değerli izleyenler, devam edeceğiz araba sevdasına.